İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları maalesef devam ediyor. Sosyal medyada da birçok vatandaş İsrail ürünlerinin boykot edilmesine dair bir çağrı başlattı. Biz de Eskişehirli vatandaşlara boykotla ilgili ne düşündüklerini sorduk. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ediyor. Şimdi sosyal medyada bir çağrı var. İsrail ürünleri protesto edilsin deniyor. Ne düşünüyorsunuz? Protesto edilmeli mi?
Ya çok saçmalık. Saçmalık ya. Orada Türk işçisi çalışıyor. Çoğu Türklerin %51'i yani benim, ya %49'u diyelim. Saçmalık yani, öyle şey kabul etmiyorum. Olmaz.
Yani İsrail ürünleri protesto edilirse
Olmaz. Bize de zarar olur ya. Yarısı bizim yani. O demek. Türkiye'de üretiliyor, Türkiye'de pazarlanıyor. Biz kullanıyoruz ürettikleri ürünleri. Olmaz öyle şey, saçmalık. Başka türlü yapılacaksa yapılması lazım.
Ne yapılabilir mesela?
Valla siyasi olarak yapılabilir yani, değil mi? Başka türlü olmaz yani. Politik olarak yapılır. Yoksa askerimizle falan gidemeyiz. Mümkün değil, olmaması lazım.
Edilmeli tabii kardeşim, edilmeli. Lanet olsun İsrail'e. Müslüman alemi uyuyor, uyuyor. Tabii ki alınmamalı. Hiç duyarlı değil mi? Bak esnafımız duyarlı değil. Şimdi duydum Tarım Kredi Kooperatifi şu anda bugünden itibaren İsrail ürünlerini kesinlikle yasak etti marketlerinden. Kesinlikle.
Eskişehir'de üniversitelerde artık İsrail ürünlerini satmayacak.
İnşallah, inşallah. Çok sevinirim.
Bir çözüm, bir yaptırım olmuş olur mu İsrail'e böyle boykot edilince?
Komple Türkiye bunu yaparsa, tüm İslam alemi yaparsa daha farklı olur. Hiçbir şey yapma. Arap alemi petrolü kesiverse, affedersiniz çok af buyurun, köpek gibi açlığından ölür ama arkasında ağ babası var işte.
Siz dikkat ediyor musunuz? İsrail ürünlerini almamaya çalışıyor musunuz?
Çok. Elimden gelse bakmak bile istemiyorum televizyonda, onun bayrağına bile hastayım. İllet, lanet olsun. Çocukları katlediyorlar yavrum. Küçücük körpe çocuklar ölüyor. Yani insanları resmen katlediyor. Dünya, affedersiniz, dünya bir balinaya ayağa kalktı. Hristiyan alemi, Yahudi alemi. Burada insanlar katlediyor ya.
Yani mümkün mertebe biz de protesto ediyoruz kendi çapımızda ama tabii bu konuda biraz bilinçli olmak gerekiyor bence. Böyle düşünüyorum.
Bir çözüm, bir yaptırım olur mu böyle boykotlar İsrail'e karşı?
Çok zannetmiyorum. Yani biz illaki bir şekilde kendimizce mücadele veriyoruz ama genel olarak hani bu daha büyük bir şey olursa belki o zaman bir yaptırım olabilir.
Eskişehir'de üniversiteler İsrail ürünlerini satmama kararı aldı artık.
Gayet güzel. Gayet güzel bence.
Sosyal medyada bir çağrı var. İsrail ürünleri boykot edilsin, alınmasın diye. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Çevrenize bakınsana, İsrail malı olmayan bir şey var mı? Hepsi dolaylı yoldan İsrail malı yine. Yani İsrail malı almakla boykot Çözüm değil yani. Almasak ne olacak ki? Dünyada her yerde satılıyor ürünler.
Bir yaptırımı, bir etkisi olmaz mı diyorsunuz?
Sonuç itibariyle. Hiçbir şey olmaz.
Ne yapılabilir peki?
Olacağını sanmıyorum. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Dua etmekten başka yapabilecek hiçbir şey yok.
Mesela Eskişehir'de üniversiteler İsrail ürünlerini satmama kararı aldı. Etkili olmaz mı mesela kamuoyunda?
Ya şimdi biz Türkiye olarak nasıl söyleyeyim ben size? Şimdi Coca-Cola'yı satın alıp da yere döken bir millet ne kadar etkili olabilir ki? Öyle değil mi? Yani bununla yapılabilecek hiçbir şey yok. İsrail belli zaten, herkes tarafından biliniyor. Dünya ekonomisi ellerinde. Yani bir kola almamakla, işte ne bileyim bir şey almamakla, nasıl diyeyim, devede tüy.